Hünkârım,
Bana her şeyi anlatacağın söylendi. O halde isminle başla.
ismim de hislerim gibi hakikidir. Ben Firuze Begüman. Safevi hanedanına mensup bir sultanım. Şah Tahmasp'ın babasıyla benim babam kardeştir. Bu vaziyette casus olmam imkansız. Zira hiçbir hükümdar ailesinden bir kadına bunu reva görmez.
O halde ne maksatla geldin buraya?
Daha evvel de söyledim. Beni buraya kaderim getirdi. Şah Tahmasp'ın babam Seyid İbrahim'le arası iyi değildi. Tahtı için bir tehdit olarak görüyordu. Bir gece, bir gece aniden uyandırdı babam bizi. Validem, kardeşlerim, aileden birçok kişi, hepimiz kaçtık. Tahmasp peşimizdeydi. Günlerce yol aldık. Sonra bir tekneye bindik. Fazla sürmeden yakaladılar bizi. Tekneyi batırdılar. Herkes öldü. Bense gözlerimi açtığımda Barbaros'un teknesindeydim. Eğer kim olduğum ortaya çıksaydı hanedana teslim ederlerdi beni. Ya da onlara karşı kullanılırdım. O yüzden Hristiyan olduğumu söyleyerek gizledim kendimi. Sonra aşkım için susmaya mecbur kaldım. Aksi halde seni kaybederdim. Teamülleri biliyorum. Bir Müslümanın hareme cariye olarak girmesi yasak. Ancak nikah kıyması lazım. Ben hem Müslüman hem düşman bir hanedana mensupken nasıl anlatırdım bunu?
Sen bana yalan söyledin Firuze. Gözlerimin içine baka baka defalarca yalan söyledin. Şimdi de bu anlattıklarına inanmamı bekliyorsun.
Yeri göğü yaratan Rabbim, şahit olsun ki hakikat bu Süleyman. Eğer kalbim senin aşkınla dolmasaydı, çıkardım karşına, anlatırdım, yardım isterdim. Ama korktum. Seni kaybetmekten korktum. Bana kim olduğumu sual ettin. Ben bir cihan sultanının aşkıyla aciz düşmüş bir zavallıyım. Bugüne kadar kaderime hep razı geldim. Hiç durmadım önünde. Beni bir rüzgar gibi oradan oraya savurdu. Ve nihayetinde senin yanına getirdi. Eteğine yüz sürdüm. Cennetinde mesut bahtiyar oldum. Bana senin merhametli, şefkatli ellerini bağışlayan kaderime zinhar isyan etmem. Ne söylersen, neye hükmedersen kabulümdür. İstersen şuracıkta al canımı. Boynum kıldan incedir.
Ağlar.